Evet Meral Hanım, bu güzel iftar akşamında yeni yönetim olarak bir iftar düzenlediniz Ramazan günü. Başta yeni yönetim olaraktan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarınızın devamını diliyorum. Filmsan'daki görevinize istinaden duygularınızı almak isterim.
Tabii ki. Filmsan'da zaten kurucu şeref üyelerinden biriydim ben. Ama yönetimde yani en faal olabileceğim bir zamanı seçmek istedim. Dedim bu zaman doğru bir zaman herhalde. Engin abi de işte böyle bir şey teklif edince başkan yardımcısı olarak göreve getirildim. Ve ben çok mutluyum çünkü gerçekten bütün Yeşilçam'ın, bütün oyuncuların buluştuğu bir vakıf burası. O yüzden de yapılacak çok iş var, kat edeceğimiz çok yol var. Zaten çok güzel projelerle geliyoruz. İnşallah o projeleri de tek tek zaten sizlerle paylaşacağız, hayata geçireceğiz. Zaten kısa bir zamanda Frankfurt Film Festivali var. Ama bunun sonrasında da Filmsan'ın yine yapacağı çok çok güzel işler var. Zaten belli oldukça bunu siz değerli basın mensuplarıyla paylaşıp değerli sevgili izleyicilerimize de sunmuş olacağız.
Çok teşekkürler. Ayrıca sizin kendinizin projeleriniz hakkında da gelişmeler var mı?
Var, var tabii ki. Ben şu anda TNB kanalıyla anlaştım ve oraya Meral Konrat'la Geçmişe Yolculuk diye bir programa başlıyorum. Şu anda tanıtımlar dönüyor. İşte Geçmişe Yolculuk işte adı üstünde. Geçmişteki bütün Yeşilçam oyuncuları, ses sanatçıları. Tabii bir tek Türkiye ile kalmıyor bu. Türk Cumhuriyetlerine de gideceğiz. Özellikle Azerbaycan'a. Çünkü zaten Azerbaycan kanalı anlaştığım kanal. Öncelikle Azerbaycan'a gidip oradaki ünlü sanatçılarla buluşacağız. Sonra da bütün Türk Cumhuriyetlerine gidip oradaki sanatçılarla söyleşileri gerçekleştireceğiz. Çok güzel, çok böyle elit bir programla geliyorum inşallah.
Çok güzel. Başka da son olarak eklemek isteyeceğiniz neler olabilir duygularınızın dışında? Başka neler demek istersiniz?
Ya başka açık neler diyeyim? Şu anda önümüzde bir şeker bayramı var ve gerçekten çok önemli bir bayram. Ramazan'dan çıkıyoruz. Gerçekten güzel bir Ramazan geçirdik ve bu Ramazan'ın sonuncu da bize mükafat olarak bir şeker bayramı. Şeker gibi geçsin. Yani bütün herkesin, bütün Türkiye'nin, Türk Cumhuriyeti'nin ve bütün Türk dünyasının bayramı kutlu olsun. Gerçekten bu bizim için çok önemli bir bayram. Ben küçükken hatırlıyorum da şeker bayramı çok önemliydi. Çünkü Böyle uyandığımda hep yastığımın altında, yani bayram sabahı uyandığımda yastığımın altında hep bir şey vardı. Yani bir hediyem olurdu. Yani bu işte atıyorum bir mendil, bir çorap, yani veya aklınıza ne geliyorsa böyle hani çok büyük değil. Ama ben biliyorum ki gözümü açtığımda yastığımın altında bir hediye bulacağımı. Onun heyecanıyla uyanırdım ve alelacele hemen yastığın altına bakardım. Ve o mutluluk beni o kadar neşelendirirdi ki o mutlulukla da bayram devam ederdi. Ama şimdi tabii o tip bayramlar kalmadı ama ben inanıyorum bu bayram o coşkuyla geçecek. Öyle hissediyorum. Çünkü pandemiden çıktık. Her şey çok güzel. Her şey ne bileyim mutluluk. Ben de Film-San Başkan Yardımcısı oldum. Ve bu arada dizi teklifleri var. Bazı dizi teklifleri var. Yani bakalım eğer anlaşabilirsek de güzel bir projeyle her an her an karşınıza çıkabilirim.
Çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun. Başarılarınızın devamıyla.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Film-San Vakfı'nın iftarına hoş geldiniz. Geçenlerde olağan genel kurul toplantısı yapıldı ve olağan genel kurul toplantısında tekrar Engin Çağlar başkan seçildi. Ona bir kocaman alkış almak istiyorum. Yönetim kurulu üyelerimizi de takdim etmek istiyorum. Başkan yardımcısı Meral Konrat, Başkan yardımcısı Neslihan Akça, Yönetim kurulu üyemiz Duygu Deneyici, yine yönetim kurulu denetmen üyemiz Derya Özgören, kurucu şeref üyelerimiz Arzu Yetiş Kocatepe, kurucu üyelerimizden Mert Kocatepe, Bülent Yetiş ve Ayşe Mine. Ayşe Hanım, sizi de böyle alalım. Ve Engin abiyi sizlerle baş başa bırakıyorum.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. 1974'ten beri var olan bir vakfın başındayız biz şu anda. Ben o günden beri üyesiyim. Bu son dönemde de bütün yapılan seçimlerde başkanlığı bana lütfettiler. Üçüncü dönem başkanlığı geçen hafta yapılan seçimlerde. Ben tabii keyifli de çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bütün yönetimde hanımlar var. Her görevi hanımların iyi yaptığını düşündüğüm için Onları aldım yönetime. Onlarla çalışmak büyük keyif. Film-San Vakfı olarak tek vakıfız biz. Dernekler, birlikler, kulüpler gibi birçok teşekkül var sinemayla ilgili, müzikle ilgili. Ama vakıf olmak başka bir şey. Vakıfın şartları ağır, bayağı Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlıyız. Onlar bizi kontrol ediyor. Oradan Ankara'da Vakıflar Umum Müdürlüğü var daha yukarıda. Onların da üstünde vakıflar direkt Tayyip Erdoğan'a bağlı. Ondan da benim aram fena gitmiyor. Kontrol ediyorlar tabii çok sıkı ama bizde bir sıkıntı yok. Benim olduğum yerde pek sıkıntı olmaz. Onun için bak vakıf üyelerinin birçok işlerini organize ediyor. Bu müziğin işini halledemiyoruz galiba. Zeki Müren'le benim de dostluğum vardı ama şimdi
O sesi biz almıyoruz efendim. O sesi almıyoruz biz.
O sesi almaz, evet.
birçok projemiz var. Şimdi en yakın 2 aya kadar Frankfurt Film Festivali'ni organize edeceğiz. Aşağı yukarı 20-25 hastaneyle üyelerimizin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Onların organizesini yaptım. Bir de yurt dışına giderken bizden götürdükleri evrakla kolay vize alıyorlar. Bir takım işte çalışmalarımız var. Bir de böyle güzel akşamlarda sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Arkadaşlarım da ben hepinize hoş geldiniz.
Efendim, konuşayım mı?
Evet, buyurun.
Ben de bu yıl Film-San Vakfı'nın başkan yardımcısı oldum. Engin Çağlar'la birlikte inanıyorum ki çok güzel işlere imza atacağız. Daha şimdiden birçok proje zaten elimizde. İnşallah onlar oldukça yavaş yavaş hepsini duyurmaya başlayacağız. Ben çok fazla meşgul etmek istemiyorum çünkü çok güzel bir iftar yemeğimiz var. Mekana da çok teşekkür ederiz. Ve herkese afiyet olsun diyorum. Çok çok teşekkür ederiz.
Film-San bizim hakikaten çok büyük bir sanat ailesi. Ve birlikte Film-San büyük bir sanat ailesi. Birlikte bu ailede olmaktan mutluyuz. Ben de başkan yardımcısı olarak bu görevi paylaşmaktan ve Engin Çağlar'la birlikte çalışmaktan mutluyum. Ve sevgili Kıvanç'la. Evet, yeni projelerde, yeni etkinliklerde Film-San olarak sizlerle tekrar bir araya geleceğiz. Teşekkür ediyorum.
Değerli başkanımızla bir dönem daha ve bir dönem daha, bundan sonra da başkanımızı <laughs> hep görmek istiyoruz. Film-San Vakfı'na bugüne kadar yakışan tek başkan. Sıcakkanlılığıyla bizleri hep mutlu etti. Bundan sonra da Sayın Başkanım sizi hep görmek istiyoruz. Bu kadar.
Mahmut Bey. Mahmut Bey'i al. Mahmut Bey.
Mahmut abi.
Mekanın sahibine bir alkış.
Mahmut abi. Mahmut abi seni ortaya alalım. Mahmut abi ortaya alalım. Mahmut abi. Ha.
Mahmut abi buradayız. Evet Mahmut abi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun. Kıvanç.
Evet Mahmut abi karşıdayız. Evet buradayız Mahmut abi.
Kıvanç.
Evet abi. Evet.
Hazır.
Bak abi herkes. Ataköy Garden grubu.